Merhaba, Happy with Çetin kanalına tekrar hoş geldin. Bugün mükemmel bir gün geçirebilmen için gereken 7 alışkanlığın başlangıçta yapman gereken neler olduğunu göreceğiz. Planlanmamış ve kaos içinde bir gün bir yaşam anlamına gelir aslında. Böylesi günler yaşadıkça hedeflerimizden uzaklaşır ve bir boşluk hissi eşliğinde her sabah mükemmel olmasını umarak başladığımız gün ellerimizden kayıp gider gece çökerken. Tıpkı hafta sonlarında, o tatil günlerinde her şeyi yapıp bugünü mükemmel geçirmeye çalışmak gibi. Bir bakarız ki akşam olmuş ve biz hiçbir şey yapamadan yeni bir iş haftasına başlamışız. Bu yüzden her günümüzü muhteşem geçebilmesi için sabahın en erken ve yalnız bize ait olan saatlerinde bu videoda bahsedeceğim başarılı ve mutlu insanların denemiş olduğu 7 uygulamayı hayatına geçirmen bir zaruret olabilir. Daha mükemmel bir gün ve sonrasında daha mükemmele dönüşecek bir hayat için muhteşem bir dönüşüme hazırsan eğer, işte 7 madde başlıyor. İlk maddemiz iyi uyan. Mükemmel bir gün bir gece öncesinden başlayacağı için daha önceden bahsettiğim gibi 11'de uyuyup sabah 6'da uyumak, dinlendirici 7 saatlik dinlendirici ve sağlıklı bir uyku uyumak senin için kesin olarak gerekli bir durum. Uyku olayına yemek yemek ya da su içmek gibi bir zaruret olarak yaklaşmalısın aslında. Buna rağmen milyonlarca insan yeterince uyumadığı için mutsuz ve sebebini bilmedikleri ruhsal rahatsızlıklardan muzdaripler. Araştırmalara göre yetişkinlerin %60'ı, çocukların %69'u haftanın birkaç günü 70'ten fazla çeşidi bulunan uyku bozukluklarından bir ya da birkaçını mutlaka yaşamaktaymışlar. Daha kötüsü içimizden 10 kişiden 4'ü günlük hayatını zedeleyecek derecede uyku bozukluklarından muzdarip. O halde potansiyel bir uyku sorunlusu olarak bunun sebebini bir önce bulman gerekiyor. Yatakta mı, bulunduğun ortamda mı, aydınlatmada mı, elektronik eşyaları geceleyin odanda tutmandan dolayı mı, alışkanlıklarından dolayı mı, sebebini bir an önce bulup teşhisi koyman gerekiyor. İyi uyuduğunda ne olur peki? Öncelikle beynin olumsuz ve psikolojik olarak arızalı düşünceleri süzgeçten geçirerek seni en mükemmel halinle uyandırmak üzere çalışmaya başlar. Yaşam süren uzar, iltihaplar, stres, bağışıklık zayıflığı gibi sorunların minimuma düşer. Gün içinde yaşayacağın kaza riskleri ve depresyon olasılığı en aza iner. Yaratıcılık ve dikkatin arttığı için de olabildiğince kendin olarak muhteşem bir güne, muhteşem bir savaşçı olarak başlama yetisi kazanmış olursun.
Dolayısıyla 7 saatlik sağlıklı bir uyku başlayacağın yeni gün ve yeni hayatın için çok önemli bir alışkanlık. Yemek yemek ve su içmek gibi, bunu unutma. İkincisi meditasyon ya da dua. Uyanır uyanmaz sabah rutininin ilk adımlarını ekleyeceğin meditasyon ya da dua ya da daha iyisi ikisi birden hayata bakış açında inanılmaz değişimlere yol açacaktır. Yeni bir gün ve yeni bir hayat için önünde açılan sonsuz olasılıklar ile sahip olduklarını fark etmen açısından yaşama pratiğini geliştiren meditasyon, farkındalığını artırarak önemli olanla olmayan arasındaki, yani gününü boşa harcayacak eylemleri fark etmeni ve seni daha verimli bir konsantrasyon seviyesine çıkaracaktır. Bunu ister enerji kavramıyla, ister Feng Shui ile, ister çekim yasası ya da dinle açıklamaya çalış. İnsanlar hangi frekanstaysalar o frekanstaki yayınları çekmekte daha başarılılar. Bu düşüncenin gücüdür. Mevlana'nın da dediği gibi, sen gül düşünür gülistan, diken düşünür dikenlik olursun. İşte bu yüzden meditasyon daha pozitif olmalı ve bu olumlu benlik durumunun da tüm gün boyunca kendin gibi olumlu ve pozitif olguları kendine çekmene yarayacaktır. Velhasıl meditasyon ya da sahip oldukların için şükür ve dua seni daha farklı ve daha yüksek bir yaşam seviyesine yükseltmek için anahtar olarak kullanılabilir. Bunu değerlendirmeni tavsiye ederim. Üçüncüsü spor. Yapılan araştırmalar ülke kültürüne de bağlı olarak insanlarımızın sadece 1/10'inin düzenli spor yaptığını gösteriyor. Belki de bu durum insanların sporu yalnızca spor salonunda yapılabilecek bir eylem olarak görmesinden kaynaklanıyor olabilir. Oysa ki sabahın erken saatlerinde vücudunu açmak ve yağlamak için yapılacak egzersiz zihinsel berraklığı dahi artırmakta. Hareket etmek üzere yaratılmış canlılarız biz. Belki bu yüzden spor yapmayan insanlar aynı zamanda anksiyete, depresyon ve strese daha çok yakalanmaktadırlar. Zira spor bunların hepsinin reçetesinde ilk sırada verilen en önemli tedavi yöntemi oluyor aslında. Dolayısıyla mükemmel bir güne enerjini yükseltip zihnini tazeleyecek basit egzersiz hareketleriyle başlamak, kalan gün ve hayatının daha mükemmel bir hale gelmesini sağlayacak gücü sana verebiliyor. Dördüncüsü ılık duş. 2007 yılında yapılan bir araştırma soğuk ya da ılık duşla duş almanın depresyon tedavisinde ilaçlar kadar etkili olduğunu göstermiş. Bana göre değil yapamam diyorsan ağzına soğuk su alarak sadece 2 dakikalığına suyun soğukluğunu artırarak ya da sıcaklığını azaltarak yapacağın ılık, soğuğa yakın ılık duş bu alışkanlığı kazanmanı sağlayabilir. Soğuk duş Aynı zamanda bağışıklık ve kan dolaşımında da olumlu değişiklikler yapabilmekte. Bu da ruhsal durumunu pozitif anlamda değiştirmeye yarıyormuş. Hayatını değiştirecek muhteşem alışkanlıklar listesinde 5. olarak oku ya da dinle var. Beni izlediğine göre sıradan bir insan olmadığını varsayabiliriz. Ve sıradan olmayan insanlar da kesinlikle ömür boyu gelişme ve öğrenme kavramlarına inanırlar. Zira dünyanın en başarılı insanları da böyledir. Ve onlar her gün mutlaka okurlar aynı zamanda. Onlar başarının eylemden geçtiğini bilirler. Dolayısıyla her sabah en azından 15 dakikanı kişisel gelişim kitaplarını, dergilerini okuyarak ya da bu tür videoları izleyerek, konuşmaları dinleyerek geçirmen çok önemli. Biblioterapi de denilen bu basit ve çok etkili yöntem etkilerini hemen göstermeye başlıyor aslında. Ruhsal durumunu en iyi seviyeye taşıyıp seni gün içindeki ihtiyacın olan güce, ruhsal güce taşıyacak bu uygulamayı mutlaka hayatına sokman gerekiyor. O halde bir önce bu tür kanalları bularak günlük rutinine ekleyecek bir sıralama oluştur. Altıncısı yaz. Her sabah başlangıcında o ünlü defterimize hayata dair amaçlarını tekrar tekrar yaz. Uzun ya da kısa vadede neler olmasını istiyorsun? Zira her gün o büyük arzuyu tekrar tekrar hatırlaman gerekiyor. Sonrasında üzerinde düşünmeye de zaman ayır ki günlerin önemli olanla olmayan arasındaki farkı gözeterek şekillenebilsin. Yapman gerekenleri yaz. Hedeflerini, hayallerini, o gün başarman gerekenleri, başardıklarını, zaferlerini dök içini yani. Zihninin seni nereye götürmesini istiyorsan önce yazıya dök ki maddeleşen bu şeyler sonrasında hayallerindeki hayata dönüşebilsin. Yedinci ve son madde, mükemmel bir hayata başlamanın ilk adımı olan mükemmel gününe başlamak için bir plan yapmak. Planla. Kararların çoğaldıkça gerçekleşme kaliteleri de azalacaktır çünkü. Bu yüzden seni sen yapacak, öncelikle seni hayallerine götürecek işleri başlarına büyük A harfi koyarak listene ekle. Bu doğrultuda yapılması zor ama yapılması en gerekli işlerden başlayarak günlerini en verimli şekilde geçirmeye başlayacaksın demektir. Ve daha önemlisi bu durumu, hatta bu 7 maddeyi birden alışkanlık haline getirmek. Zira diğerleri mutlu mesut sözde uykularında rüyalar görürken sen bu göz açıp kapayıncaya kadar geçecek kısacık zaman içinde hayallerine ve o muhteşem yaşamına ulaşmış olacaksın. Bu konuda sana senden başkası yardımcı olamaz. O halde bilgiden uygulama aşamasına bir an önce geç. Daha mutlu bir hayata kavuşman dileğiyle. Cumartesi görüşürüz.